Merhabalar herkese. Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda 2024 yılı sizin için nasıl geçecek burcunuza özel tarot açılımı yapacağım. Ve daha çok aşk üzerine odaklanacağız bu açılımda. Yani bu bir aşk aşko açılımı olacak. Şöyle yapacağız. Burçlarınızı elementlere göre ayıracağım. Ve romantik tarot destemi kullanıyor olacağım. Bu desteği çok seviyorum. Romantik tarot destemi bana çok sevdiğim bir ablam hediye etti. Annemin sınıf arkadaşı Azize ablam hediye etmişti. O yüzden bu deste benim için çok anlamlı, çok özel. Çok seviyorum bu desteği kullanmayı. Romantik tarot destesi olduğu için de aşk açılımlarımı bununla yapmayı seviyorum. Bu desteği de, bu açılımda da bu desteği kullanacağız. Hatta böyle bakın <laughs> ilk desteği kapatırken gözüküyor. Aşıklar kartını koymuşum. Çok güzel değil mi? Hadi bakalım. Aşk dolu bir sene olsun 2024 yılı. Bazen 2000, 2004 falan diyorum, dilim sürçüyorsa affola, 2024'ten bahsediyor olduğumu lütfen bilin. 2004 değil, 2024 yılındayız. Evet. Önce ateş grubu Koç, Aslan, Yay burçları için bakalım 2024 yılı neler getirecek bizler için. Ben de bir yay burcu olarak merak ediyorum açıkçası. Özellikle aşk hayatında Koç, Aslan, Yay burçları neler bekliyor? 2024 yılında Koç terazi aksında yaşayacağımız tutulmalar zaten hem öncü burçları elbette Koç burcunu yakından etkiliyor. İlişkilerde, evlilikler ve ortaklıklarda büyük değişimler, başlangıçlar, bitişler, böyle büyük büyük hamleler bekliyor Koç burçlarını, Yengeç burçlarını, terazi burçlarını. O yüzden Koç burcuyla başlamak bu seneyi, bu yaşayacağımız yeni döngüyü anlamamıza birazcık yardımcı olacak. Hadi bakalım seçelim kartlarımızı. Koç, Aslan, Yay burçları için. Sizin burcunuz hangisi? Aşağıya yazın. Ve burcunuzu dinledikten sonra size uyumlu olup olmadığını da bana belirtin. Biliyorsunuz ki sizlerle sohbet etmeyi çok seviyorum her zaman. Yorumlarda, mesajlarda bu enerjinin büyümesini çok seviyorum. 2024 yılına da böyle güzel enerjilerle başlayalım. Paylaşım enerjileriyle başlayalım. Büyüme, bereket, bolluk enerjileriyle başlayalım. Bu arada umarım bolluk oyununu oynuyorsunuzdur. Yeni öğrettiğim bolluk oyunu, bereket oyunu benimle beraber geliyorsunuzdur. Benimle beraber gelmeseniz bile siz kendi içinizde bolluk oyununu, bereket oyununu oynuyorsunuzdur umarım. Çünkü yeni yıl 2024 8 rakamının sayısı ve paranın, bolluğun, bereketin sayısı. O yüzden bu bolluk oyununu çok önemsiyorum. Bolluğumuzu, bereketimizi, beynimizin bolluk kapasitesini arttırmak için çok güzel bir oyun.
Lütfen benimle oynayın. Ayrıca 2024 için bazı hediyelerim var, sürprizlerim var, bir çekilişim var. Ona da katılmak için aşağıdaki linke tıklayın. Bakalım kimler şanslı olacak, bu hediyeleri sahibi olacak. Heyecanla bekliyorum. Yeni yıl heyecanı beni daha şimdiden sardı. Her sene bu heyecanı hissediyorum. Aralık ayını çok seviyorum. Aralık ayının bütün bolluk bereketini kabul ediyorum. Evet. <laughs> Dedikten sonra Koç, Aslan, Yay burçlarının aşk hayatıyla devam ediyorum. Evet. Oo. Güzel. Şimdi Koç, Aslan, Yay burçları. Kesinlikle çok sosyal bir seneye giriş yapıyorsunuz. Kesinlikle çok sosyal bir senede olacaksınız. 2024 sizin için artık yalnızlık zamanı değil hayat. Eğer hayatınızda bir partneriniz yoksa artık bir yalnızlık zamanı değil sizin. Kesinlikle çok daha sosyal olacağınız, özellikle hava burçlarından, terazi, ikizler, kova burçlarıyla aranızdaki mesafeyi kapatacağınız, belki bazılarınız barışmak, kavuşmak, böyle şeyler istiyor olabilir. Böyle gündemleriniz var. Aynı zamanda birileriyle sosyal ortamlarda birileriyle tanışabilirsiniz, tanıştırılabilirsiniz. Bol bol dans gibi böyle içinde fiziksel aktivitelerin de olduğu ortamlarda bol bol bulunmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Böyle bir sosyallik, danslar, düğün, organizasyon, hani böyle dans nerede edilir? Düğünde daha çok edilir. Gözüküyor değil mi kart? Aynen. Böyle düğün gibi yerlerde falan bulunmanızı tavsiye ediyorum. Bir partnerlik ilişkisi içinde olacaksınız. Koç, Aslan, Yay burçları. Burada daha çok böyle bir, nasıl anlatsam, bir iletişim sorunu varsa, bir çözümsüzlük olduysa, birbirini yanlış anlayan insanlar varsa belki özürler dilenebilir. Birazcık böyle daha az sivri dilli olma zamanı, öyle söyleyeyim. Daha barışçıl olma zamanı. Her ne kadar Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, Güney Ay düğümü Terazi burcunda olsa dahi biraz böyle artık kılıcın inmesi zamanı, yani öyle bir şey görüyorum burada. Dediğim gibi bu bazılarınız için bir barışma haberi olarak da geliyor olabilir. Artık eskiye bakma zamanı geçti. Artık eskiyi düşünmek, geriye bakmak, bunu geride bırakmalısınız. Ya geçmişte neler oldu, neler bitti. İşte ailemin travması böyleydi, aile dizimi şöyleydi. Geçmiş geçmişte kalsın artık. Sürekli bir geriye dönüp baktığınız için ileriye adım atamıyorsunuz. Geriye dönüp bakmayın. Geçmişi geçmişte bırakın, arkanızda bırakın. Çok kısmetli, çok bolluk, bereket dolu bir alana giriş yapabilirsiniz. Çok kısmetli bir zamana giriş yapabilirsiniz. Bir türlü o adımı atmıyorsunuz. O adımı atın, önünüze bakın, ileriye bakın.
Hayata geçirmek istediğiniz projeleri, yapmak istediğiniz şeyleri yapın. Gitmek istediğiniz yerlere gidin. Orada sizi gerçekten güzel insanlar karşılayacak. Güzel kısmetleriniz var. Hatta birden fazla seçenek arasında kalabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay burçları için söylüyorum bunu. Burada çıkan burçları da söyleyeyim şimdi. Su etkisi gözüme çarpıyor. Çok su ve hava etkisi. Hangi burçlardır bunlar? Yengeç, akrep, balık, ondan sonra terazi, ikizler ve kova burçlarıyla ilgili böyle çok duygusal anlamda hem de zihinsel böyle bakış açınızın uyduğu hem de kalbinizin uyduğu zamanlar yaşayabilirsiniz. Hadi bakalım 2024 sizin için hem bir karar verme, bir eşikten geçme hem de artık geçmişi geçmişte bırakma ve ileriye gitme senesi olacak. Her ne olursa olsun aşk hayatınızda güzel partnerlikler bence sizi bekliyor. Eğer yalnızsanız hayatınızda sosyal ortamlarda tanıyacağınız biriyle birleştirebilirsiniz. Hali hazırda ilişkinizde iletişim problemleri üzerine odaklanabilir ve bunları çözebilirsiniz. Bir de çok önemli bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Artık duygusal olarak sürekli böyle mantığınızı dinlemeden sadece bilinçaltının o hani hep diyoruz ya ilkel beynimizle, bilinçaltımızla, yaralarımızla, örneğin işte travma tepkileriyle verilen kararlardan ve ilişkilerden, işte annemize benzeyen, babamıza benzeyen, ailemizdeki sorunları tekrar gündeme getirip çözmek istediğimiz için girdiğimiz ilişkilerden özgürleşip gerçekten aşkı, sevgiyi ve size ileriye doğru, ileriye yönelik adım attıracak, eyleme geçtirecek, hayatta bir şeyleri yapmak istetecek, motive edecek, adım attıracak bir ilişkiye doğru adım atın. Bu kararı verin ve vereceğiniz bir sürü fırsat çıkacak 2024'te sevgili Koç, Aslan ve Yay burçları. Hadi bakalım. Evet, merhaba sevgili Boğa, Başak, Oğlak burçları. Şimdi 2024 yılında sizin aşk hayatınızı konuşacağız. Herhangi bir ilişki durumu için dinleyebilirsiniz. İlişkisi olanlar, kalbi boş olanlar, karışık ilişki durumları, ex-partner durumları, hepsi için kendinizi rezone olduğunuz kadar dinleyebilirsiniz. Burada daha yeni yeni filizlenen bir şeyler görüyorum ve sizin için evlilik kartı geldi. Hemen <laughs> müjdemi vermeden geçemem. Müjdemi vermeden geçemem. Görüyor musunuz kartımı şöyle güzelce?
Çok seviyorum bu desteği ya. Bu desteğin bütün çizimlerini falan çok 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 seviyorum gerçekten. Evet, bu desteği seçenler için çok güzel bir gönül bağı, güvene dayalı bir ilişkinin adım adım kurulması, tam bir boğa, başak, oğlak teması, toprak teması yani gerçekten de böyle kendine güvenen, ilişkiye güvenen, yavaş yavaş adım adım ilişkiyi kurmuş, başlatmış, devam ettirmiş ve çok güzel kartlar geldi. O yüzden sağlam temelli bir ilişki görüyorum sizin için. Hem doyurucu, hem sağlam, hem güvenli. Ay, var maşallah ya. <laughs> Maşallah diyesim geldi gerçekten. Bu zamana kadar aşk hayatınızda böyle bir yenilgi, bir vazgeçiş dönemi yaşamış olabilirsiniz. Kendinizi biraz vazgeçmiş gibi hissedebilirsiniz. Boşa kürek çekiyormuş gibi hissetmiş olabilirsiniz. Veya çok yalnız olabilirsiniz. Yani kalbinizi çok yalnız bırakmış olabilirsiniz. Hayatınızda biri pek olmamış olabilir. Doğru kişiyi beklemiş olabilirsiniz. Bazılarınız ilişki içinde bile yalnız kalmış olabilirsiniz. Fakat bu yalnızlık artık sürüyor. Çünkü artık taşı, toprağı, kuşu, böceği, doğayı, içinizdeki o sevgi enerjisini yükseltiyorsunuz 2024 yılında. Sevginizi verdikçe, o içinizdeki sevgiyi, coşkuyu verdikçe, doğaya, hayvanlara verdikçe ve paylaştıkça sevginin güzelliğini fark ediyorsunuz ve etrafınızı sevgi sarıyor. Hani o kadar güzel geldi ki kartlarınız. Şimdi görüyorsunuz değil mi şeyleri? Sevgi ve bollukla tamamlanacak bir ilişki var önünüzde. Her ne olursa olsun Boğa, Başak, Oğlak burçları hem maddi anlamda hem yani maddi anlamda bereket hem de aşkın bolluğu, bereketi. Burada size çok vermenizi tavsiye ediyorum. Eli açık olun bu sıralar. Yardımlar yapın, bağışlar yapın, ihtiyacı olanlara sevgi ve şefkat verin, gösterin. Size daha bollukla, bereketle dönecektir. Aynı zamanda şu bana bir vision board yapmanız gerektiğini hatırlattı. Bu sene için böyle aşk hayatınızda neler istiyorsunuz, partnerinizle neler yaşamak istiyorsunuz, nerelere gitmek istiyorsunuz, nasıl fotoğraflar çekilmek istiyorsunuz, nasıl görünmek istiyorsunuz, nasıl hissetmek istiyorsunuz? Bunları böyle güzel fotoğraflarını bulup yapıştırın. Kendinize güzel bir vision board hazırlayın 2024'te. Vallahi çok çalışıyor ya. Vision board'uma koyduğum neredeyse her şey oldu bu zamana kadar. Ve olmayanların da eminim ki zamanı var. Ben de biliyorum zaten zamanının olduğunu. Zamanını bekliyor. Olmadı değil, henüz olmadı. Zamanını bekliyor. O yüzden vision board yapın. Hatta beraber yapalım ya. Böyle bir yayın yapayım. Beraber vision board yapalım. Hazırlanın o yayına. Herkes böyle çıktı alsın falan. Aa, çok güzel fikir oldu ya. Tamam. Ve Bir birleşme söz konusu burada. Yuvayı birleştirmek, iki kişinin birleşmesi, kutsal bir birlik teması. Tabii ki kartın direkt evlilik kartı olması da çok önemli. O yüzden bu sene sizler için güzel bir evlilik yılı olarak görünüyor. Bir birleşme, kavuşma, kutlama yılı olarak görünüyor. Boğa, Başak, Oğlaklar. Hadi bakalım. Merhaba sevgili hava burçları, ikizler, terazi ve kovalar. Bakalım 2024 yılında sizin aşk hayatınız neler olacak? Aşk hayatınız nasıl gidiyor? Nasıl hareketli, neler var? Bunlara bir bakalım. Bir kart daha geldi size sanki. Bu sefer böyle bir yetmiyor gibi bir şeyler. Bir şey tek birkaç kartla yetinmiyor buradaki boğalar. Neden böyle oldu? Boğalar demişim. Peki. <laughs> Boğa burçlarıyla alakalı bir şeyler de olabilir. Şu gelmek isteyen kart yıldız kartı. İki tane el ele tutuşmuş bir çift var burada. Şöyle bir pusula var. Şu bana hep M harfini hatırlatıyor. Bakalım. Okey. İkizler, terazi ve kova burçları için bir yeniden başlangıç var. Yani 3 kartla yetinmediniz. Çok daha fazla şey istiyorsunuz hayattan. Çok daha fazla şey bilmek istiyorsunuz. Tabii ki yani hava grubu olunca böyle oluyor. İkizler burcu işin içinde, kova burcu işin içinde. Ve sizin kartlarınız geldi bu arada. Bu kova burcunun kartı, bu terazi burcunun kartı, adalet kartı geldi. Demek ki kendinizi bulduğunuz, ilişkide de, hayatta da, özellikle terazi burcunda yaşayacağımız tutulmalarla birlikte kendinizi bulduğunuz, ilişkide neler istediğinizi ortaya koyduğunuz, kendinizi ortaya koyduğunuz, artık maskelerin çıktığı bir süreç olacak. Herkesin kendini olduğu gibi ortaya koymasını istediğiniz, sizin de kendinizi olduğu gibi dünyaya lanse ettiğiniz, ortaya çıktığınız ve görünür olduğunuz, görünür olmak isteyeceğiniz bir süreç. Burada tabii ki adalet kartı bir mahkemenin önünde olduğu için bazı mahkemeler, davalar, bazılarınız böyle şeylerle uğraşıyor olabilir. Boşanma süreçleri, nafakalar, karşı tarafın boşanma süreçlerini bekliyor olabilirsiniz. Bunlarla alakalı haberleriniz gelecek. Bu direkt burada damat, direkt burada damat gelin bir kefede, yani bir boşanma kartı gibi görünüyor bu. Alacak verecek davaları, nafakalar, bu tarz işler sizin aşk hayatınızı etkiliyor şu süreçte.
Belki bir karar bekliyorsunuz, belki bir netlik bekliyorsunuz ve daha sonra bir özgürlük süreci başlıyor. Bu özgürlük süreciyle bazılarınız için şöyle olacak. Bazılarınız için yollar ayrılıyor, bazılarınız için yollar birleşiyor. Tam da Koç terazi aksındaki tutulmaların teması yani hakikaten. Bir yandan bu özgürlük temasıyla aşırı kendi ihtiyaçlarınıza odaklanan ve pek bir şeyi önemsemeyen bir hale, biraz böyle salmış, artık istemiyorum, sadece kendime odaklanıyorum, daha pervasız davranacağım diyen bir hale de bürünebilirsiniz bazılarınız. Veya böyle bir insanla ilgili haberler, artık bir gelişme yaşanmış olabilir. Bazıları çocuklarla alakalı bir durumdan dolayı bir ilişkinin içinde olabilir. Çocuklarla ilgili veya çocuğu olan biriyle bir ilişkiniz olabilir. Tekrar boşanıp tekrar evlenmek gibi durumlar olabilir. Çünkü burada direkt ilk kart boşanma kartıyla geldi. Bazılarınız bu tarz durumlar içerisine girecek. Bazılarınız tamamen artık özgürleşmek isteyecek. Bazılarınız da tamamen yolları birleştirmek isteyecek. Durumunuz nasılsa, şu anki seçenekler nasılsa, kolektif bir açılım olduğu için bu, ona göre değerlendirmenizi rica ediyorum. Her ne olursa olsun çok daha rahatladığınız bir sene olacak diyebilirim. Bu rahatladığınız senede kendi duygularınızı bastırmadan artık gerçek kimliğinizi, benliğinizi ortaya koymanız şart. Artık bu maskelerden kurtulmanız gerekiyor. Artık bu maskeleri takmamanız gerekiyor. Artık kendi gerçek benliğinizi ve duygularınızı açık açık ortaya koymanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Last but not least, <laughs> Yengeç, Akrep, Balık burçları. Listenin sonunda olsa da gönüllerin asla sonunda olmayan o burç. O burçlar. Yengeç, Akrep, Balıklar. Romantik yengeç, akrep, bulutlar. <laughs> Romantik yengeç, akrep, balıklar. Romantik teklifler, romantizm, hediyeleşme, birbirlerine hediyeler alma. Böyle bir yıl bekliyor sizleri. Bakalım. Böyle mi almalıyım kartları? Böyle mi almalıyım? Böyle almalıyım. Okey. <laughs> Oh. 2024 sizler için o kadar canlı, o kadar hareketli, aşk hayatınız bakımından o kadar renkli geçecek ki bu zamana kadar tatmadığınız duyguları tatmak, daha önce hissetmediğiniz şeyleri hissetmek, daha önce bilmediğiniz hazlar yaşamak için çok güzel bir süreç olacak.
Yani hem duygusal anlamda hem fiziksel anlamda, cinsel çekim anlamında çok farklı şeylere kendinizi açacaksınız ve gerçekten bu hayattan zevk almaya başladığınız bir sene 2024. Finally, oh be dediğiniz bir sene. Bu sene önceliğinizi biraz daha sosyalleşmeye, gezip tozmaya, karşı cinsle haşır neşir olmaya, hoşlandığınız cinsle, karşı cinsle dediğim zaman hani hoşlandığınız cins olarak düşünün. Sizin hoşlanabileceğiniz tarzda insanlarla bağ kurmaya, onlarla tanışmaya, aynı ortamlarda olmaya, gezmek, tozmak, işte sosyalleşmek, birlikte bir sürü işte tiyatro, sinema, eğlenceli etkinlikler, bu tarz yerlere giderek farklı şeyleri keşfetmek, farklı eğlenceleri keşfetmek. Yurt içi, yurt dışı, bu arada böyle sanki yabancı ülkeleri de gezecekmişsiniz gibi bir hissiyat alıyorum. Yurt içi, yurt dışı böyle gezeceğiniz daha çok Avrupa turları görüyorum sizin için yengeç, akrep, balıklar. Böyle maskeli balolar, eski tarz eğlenceler falan. Hem böyle şeyler, yani hem duygusal manada, yani kupa kraliçesi çıktı ya. İnanılmaz böyle bir şey. Yani hem duygusal manada hem de biraz da cinsellik açısından daha fiziksel olarak farklı bilinmedik heyecanlara da yönelebileceğiniz bir seneyi işaret ediyor. Ve duygusal teklifler, dediğim gibi hediyeleşmek. Ya şu kart çok hoşuma gitti. Çiçekler falan. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Geçmişten bir şeylere takılıp kalmayın. Size ayak bağı olan ilişkileri artık böyle size bir fayda vermeyen, toksikleşmiş ilişkileri sürdürmeye çalışmayın. Bu size zarar verecektir. Artık içinde bağlılık mı, bağımlılık mı, bağımlılık haline gelmişse eğer, bağlılık olmadığını fark ettiğiniz, bağımlılık olduğunu fark ettiğiniz şeyleri artık geçmişte bırakmanın zamanı geldi. Bu farkındalıkla ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Yengeç, akrep, balıklar. Çünkü bu yani sizi geri çeken bağnaz düşünceler olabilir. Ya ben yapamam ki, edemem ki, işte şöyle şöyle olduğum için güzel bir ilişkiyi hak etmiyorum ki gibi her şey olabilir. Toksik ve sizi derinden etkileyen, derinden kötü bir şekilde etkileyen, sizi böyle bacağınızdan tutup geri çeken ilişkilerden bahsediyorum, düşüncelerden bahsediyorum, düşünce kalıpları, her şey ve herkes. Bunlardan uzaklaşma zamanınız geldi. Onun dışında gerçekten en eğlenceli, sevgi dolu <laughs> ve hareketli kartlar sizlere çıktı. Bakalım neler olacak 2024 yılında. Bu bir kolektif açılımdır. Eğer size uyuyorsa, rezone oluyorsa alıp kabul edebilirsiniz. Eğer beğenmediyseniz, memnun kalmadıysanız serbest bırakabilirsiniz.
Açılımım burada bitti. Bu videoyu beğendiyseniz, yorumları beğendiyseniz lütfen aşağıda evet alıyorum, kabul ediyorum yazın. Bana hangi açılımları yapmamı istiyorsanız, hangi soruları sormak istersiniz, sizden bunları duymak istiyorum. Kolektife baktığım için sizin sorularınız benim için çok önemli. Sizin ihtiyaçlarınız benim için çok önemli. Bu kanalda onları, o mesajları iletiyorum. O şifayı dağıtıyorum. O yüzden bana aşağıda lütfen sorularınızı yazın. Eğer özel açılımlar almak istiyorsanız, kendinize özel, kişiye özel birebir görüşmeler istiyorsanız online tarot açılımları için de bana mail atabilirsiniz. Onu da açıklamalarda mail adresimi bulacaksınız. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi hatırlayın. <laughs> Bu videoları çekip bir etkileşim oluşturmak, pozitif enerjiyi yaymak açısından. Ve benden şimdilik bu kadar. Hepinize çok güzel bir 2024 yılı diliyorum. Böyle karlar, güzel enerjiler, bereket, tam bir Aralık ayı enerjisi. Çok mutluyum burada. <laughs> Hepimize aşk getirsin. Aşk dolu bir sene olsun. Hoşça kalın.